Ülkemizi bunca tuzaktan, bunca badireden nasıl çıkardıysak Allah'ın yardımı ve milletimizin desteğiyle bu ekonomik kurtuluş savaşından da zaferle çıkartacağız.
Hepimizin hafızalarında tazeliğini koruyan bu açıklamanın sahibi Cumhurbaşkanı Erdoğan. yirmi iki Kasım iki bin yirmi bir tarihli kabine toplantısının ardından yaptığı bu açıklamada Erdoğan, ekonomik kurtuluş savaşı tabirini kullanmıştı. Ancak Türkiye siyasi tarihinde bu tabiri kullanan ilk kişi Erdoğan değildi. Bundan tam yirmi sekiz sene önce bin dokuz yüz doksan dört yılında dönemin Başbakanı Tansu Çiller tarafından açıklanan ve tarihe beş Nisan kararları olarak geçen ekonomi paketini açıklarken de Çiller aynı ifadeyi kullanmış ve şöyle demişti. Gelin el birliğiyle omuz omuza bu savaşı kazanalım. Ülkenin üzerindeki kara bulutları dağıtalım, ekonomik kurtuluş savaşından zaferle çıkalım. Çiller böyle dedi ama ekonomik kurtuluş savaşından zaferle çıkamadı. Zaten ortada bir kurtuluş savaşı da yoktu. Peki yirmi sekiz yıl önce açıklanan ve Türkiye ekonomi tarihinde çok önemli bir yeri olan beş Nisan kararları neydi ve bu kararları hangi siyasi ve iktisadi süreçler getirdi? Gelin beraber hatırlayalım. Çiller parçası olduğu siyasi ve iktisadi krizlere çözüm bulma iddiasıyla bin dokuz yüz doksan üç yılında D Y P S H P koalisyonu hükümetinde başbakanlık koltuğuna oturmuştu. Başbakanlık görevinden önce de yine aynı koalisyon hükümetinin ekonomi bakanıydı. Ancak Çiller başbakan olunca ekonominin faturasını kendisinden öncekilere kesmeye başladı ve işleri rayına oturtacağını söyledi. Bir yandan siyasi çekişmeler tüm hızıyla sürerken öte yandan ekonomi de uçurumun kenarından boşluğa doğru ilk adımını atmıştı. Böylesi kaotik bir ortamda hükümet bin dokuz yüz doksan dört yılının beş Nisan günü enflasyon ve faizi hızla düşürmek, T L'de istikrar sağlamak amacıyla o meşhur beş Nisan kararlarını açıkladı. Tarihe geçen bu anlarda Başbakan Çiller'in yanında iktidarın diğer ortağı Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin lideri Murat Karayalçın da vardı. Peki Türkiye beş Nisan'a nasıl geldi? Çiller'in belki de haklı olduğu tek konu doksan dört krizine bir günde gelmediğimizdi. Üstelik kendisi bin dokuz yüz doksan birden itibaren ekonominin başındaydı. D Y P S H P koalisyonu döneminde bin dokuz yüz doksan üç yılı sonlarına geldiğimizde hem bütçe açığı hem de cari açık çok yüksek seviyelere ulaşmıştı. Hükümetin kaynağa ihtiyacı vardı ve daha ucuza borçlanabilmek için faizleri düşürmek istiyordu. Çiller faizlerin düşürülmesinde son derece ısrarcı bir tavır sergilemiş olsa da Merkez Bankası ve bankalara zorla faiz düşürtemedi. Öte yandan hazinenin borçlanma ihaleleri de yüksek faiz gerekçesiyle ardı ardına iptal oldu. Hükümet istediği gibi borçlanamayınca da devletin telefon hizmetlerini özelleştirmek istedi ancak bu da Anayasa Mahkemesi'nden geri döndü. Ekonomi profesörü olan Çiller'in ekonomi yönetmedeki başarısızlığı piyasaları ve halkı paniğe sürüklemişti. Çiller'in Merkez Bankası'nın duruma müdahalesini engellemesi de paniği daha da arttırmıştı. bin dokuz yüz doksan dört başında dolar fırladı ve sermaye ülkeden kaçmaya başladı. Türkiye'nin döviz rezervleri birkaç ay içerisinde yedi milyar dolardan üç milyar dolara düştü. Bu esnada Çiller'in ekonomi yönetimi para basmaya hız verdi. Türkiye'den çok ciddi bir sermaye çıkışı yaşanırken uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları da ardı ardına not düşürüyordu. Sermaye çıkışının yoğun olarak yaşandığı Ocak bin dokuz yüz doksan dörtte dolar bir günde yüzde on dört değer kazandı. Ocak ayı ile ekonomi paketinin açıklandığı Nisan başı arasında Türk lirası dolar karşısında yüzde yüz altmışın üzerinde değer kaybetmişti. Ancak bu kriz ortamında hükümetin ekonomik müdahaleye gitmesinin önünde bir engel vardı. yirmi yedi Mart bin dokuz yüz doksan dört yerel seçimleri. Seçimlere tasarruf paketiyle gitmek istemeyen hükümet, kemer sıkma paketini açıklamak için seçimlerin geçmesini bekledi. Üstelik seçimlere giderken kısması gereken muslukları daha da açtı. Tam da bu seçim öncesi dönemde cari açık altı milyar dolara yükselerek rekor kırdı. Tabii bu ekonomik kriz ve hükümetin ekonomiyi yönetmedeki basiretsizliği yerel seçim sonuçlarına da yansıdı. Refah Partisi'nin bin dokuz yüz doksan dört yerel seçimlerindeki olağanüstü başarısının ardında bu siyasi ve ekonomik koşulların oldukça büyük bir payı vardı. Şirketler birbiri ardına iflas ediyor, on binlerce kişi işten çıkarılıyordu. İşte bu ekonomik buhranın ortasında seçimlerin hemen ardından Başbakan Çiller beş Nisan bin dokuz yüz doksan dört günü bir ekonomik önlem paketi açıkladı. beş Nisan kararları diye bilinen bu önlem paketi kapsamında lirada yeniden devalüasyona gidilirken ücretler donduruldu, devlete ait bir dizi sanayi işletmesinin özelleştirilmesi kararlaştırıldı. Çiftçiye yönelik devlet desteği kesilirken devletin personel alımı da durduruldu. Başta tekel ürünleri ve akaryakıt olmak üzere vergi oranlarında akıl almaz ölçüde bir artışa gidildi ve akaryakıt fiyatları bir günde iki katına çıktı. Bu kararlar ardından enflasyon İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk kez yüzde yüz kırk dokuza vurdu. Dolar beş Nisan kararlarının açıklanmasının ertesi gününde T L karşısında bir önceki güne oranla yüzde yirmi beş nokta yetmiş sekiz değer kazandı. Devam eden günlerde ise doların değer artışı neredeyse iki katına çıktı. T L'nin iki günlük resmi devalüasyon oranı ise yüzde yetmiş sekizdi. Türkiye ekonomisi bir anda yüzde altı küçüldü. İcralar ve iflaslar rekor seviyeye ulaşırken halk kısa sürede muazzam yoksullaştı. Başta işçi ve memur sendikaları olmak üzere çalışanlar hükümetin kararlarına sert tepkiler gösterdi. Türkiye ekonomisi, hükümetin ekonomi yönetiminde yanlış politikalarda ısrarcı olması sebebiyle tarihinde görülmemiş bir buhrana sürüklenmişti. Tabii bin dokuz yüz doksan dört krizinin ve beş Nisan kararlarının siyasi sonuçları da oldu. D Y P S H P koalisyonu bozulunca bin dokuz yüz doksan beş yılının sonunda erken seçime gidildi. bin dokuz yüz doksan bir seçimlerinde yüzde yirmi yedi nokta sıfır üçlük oy oranıyla birinci parti olan D Y P'nin bin dokuz yüz doksan beş seçimlerinde oyu yaklaşık sekiz puan düştü ve seçimden üçüncü parti olarak çıktı. Seçmen yaşanan ağır ekonomik krizin faturasını kesmişti.
bin dokuz yüz doksan dörtte yaşanan ekonomik kriz, iktisatçılar tarafından ekonomi yönetiminin kötü ve basiretsiz olmasının yol açtığı krizlere örnek olarak gösteriliyor. Ve yine son yıllarda Türkiye ekonomisinde yaşananlarla büyük benzerlikler taşıyor. Siyasi ve ekonomik tarihimizde yaşanan bunca şey unutulmuş olacak ki iki bin yirmi iki yılında hala Tansu Çiller'in parti kurup siyasete atılması ihtimali konuşuluyor. Hem de ciddi ciddi konuşuluyor. Öyle ki kimilerine göre ekonomi yönetiminde sıkışan Erdoğan iktidarının ekonominin dümenini Çiller'e vermeyi planladığı dahi konuşulanlar arasında. bin dokuz yüz doksan dört krizinde de, bugün içinde bulunduğumuz krizde de Çiller'in ve Erdoğan'ın ortaklaştıkları ekonomi yönetimini ben herkesten daha iyi bilirim yaklaşımının Türkiye'ye ne kadar faydalı, ne kadar zararlı olduğu ortada. Biz yaşananları aktardık. Takdir sizlerin.